Ne yapacağız? Biz bu nezaketsiz dünyada ne yapacağız? Her yerde karşılaşabileceğiniz bir şey var, o da nezaketsizlik. Otobüse bindiğinizde, metroya bindiğinizde, cebinizdeki son parayla bir ihtiyacınızı bir hevesle satın alacağınızda, iş çıkışı kendinize ısmarlayacağınız bir fincan kahvede, insanların birbirine ve belki de çalışanların size olan davranışları, tavırları, kimsenin güler yüz göstermeye halinin kalmamış olması, kimsenin birbirine tahammülünün kalmamış olması, nasılsın diye sormaktan uzaklaşmış olmamız, insanların bağıra bağıra küfür etmekte hiçbir sakınca görmemesi, yüksek sesle Reels izlemekte hiçbir sakınca görmemesi. Ne yapacağız? Biz bu nezaketsiz dünyada ne yapacağız? Biliyorum sayı az değil. Nazik insanların, bütün bu hallere üzülen insanların hiç az olmadığını biliyorum. Ne de hepimiz istikrarlı bir şekilde bu nezaketsiz tavırlara maruz kalıyoruz. Bunlardan daha da kaba, daha da kabul edilemeyecek şeylere de eminim maruz kalıyoruzdur. Neyin seçildiği burada çok önemli. Bence özellikle nazik insanların nazik olmakta bir sakınca görmeden güçlü bir duruş sergilemeleri hayati diye düşünüyorum. Naziklik eziklikle karıştırılıyor ve bence karıştırılmamalı. Bu noktada Rüzgar Mira Okan'ın içerikleri